Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Ben artık sizin adınızı su yıkayan adam ilan ettim.
Merhaba, teşekkür ederim, hoş bulduk.
Malatyalı su yıkayan. Sizi tanıyabilir miyiz? Siz kimsiniz?
Ben e, Cebrail Saltık. bin dokuz yüz yetmiş bir Malatya Pütürge doğumluyum. bin dokuz yüz seksen altı yılından beri İstanbul'da ikamet etmekteyim. Öncelikle tekstil işiyle uğraşıyordum. iki bin beş yılından beri de su arıtma sektörüne girmiş bulunmaktayım. E, su hepimizin ihtiyacı biliyorsunuz. Ekonomik şartlar da belli. Su fiyatları aldı başını gitti. E, biz de bu arıtmayla güzel bir hizmet yapmaya çalışıyoruz. Hem insanların sağlıklı su içmesini sağlıyoruz, hem de ekonomilerine faydası olsun, katkısı olsun istiyoruz.
Peki hocam, şimdi bize bu cihazı bir tanıtır mısın?
Evet. Cihaz, e, reverse osmoz sistemimiz dediğimiz e, altı aşamadan oluşan şebeke suyunu e, altı aşamadan geçirip içilebilir, mineralli, sağlıklı bir su haline getiren bir cihaz.
Güzel.
Evet. İsterseniz e, filtrelerin ne iş yaptığını da izah edeyim.
Tabii lütfen. Tabii.
E, birinci filtre, sediment dediğimiz filtre, şebeke suyunu ilk girişi burası.
Evet.
Kaba, tortu, pisliklerini tutar, e, berrak haline getirir. İkinci gaş dediğimiz filtreye gönderir. Bu filtrede suyun e, kokularını alır. Üçüncü filtrede blok dediğimiz filtre ne yapar? Bu da ağır metallerini falan tutar. Su berrak, kokusuz, ağır metaller tutulmuş fakat hala temiz değil. Ne var içinde? İşte klor, mikrop, bakteri, ağır metaller, bunlar hala bir miktar var içinde. Onun için ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim. Ana filtre dediğimiz membran. Membran diyoruz biz buna sektörde.
Tamam. Tamam dursun abi.
He. Bunun bir girişi, iki tane çıkışı vardır. Diyaliz merkezindeki sistem gibi e, suyun içindeki mikrobakteri ne varsa zararlı maddeleri ayırıyor. Ayırdığını buradan e, gidere gönderiyor. Temiz suyu da deposunda stokluyor. Deposunda isterseniz göstereyim şöyle.
Kendi he, kendi deposu tamam.
He, şöyle e, sekiz, beş, sekiz, on, on iki, yirmi depo boyutları değişebiliyor talebe ihtiyaca göre.
Tamam. Güzel. Tamam.
E, ve depoda stokluyor. Stoklanmış su bekliyor orada. E, tabii arıtım yaparken suyun içindeki mineralleri de kısmen atmış oluyor. yüzde beş oranında az kalıyor. O da yetersiz kalır. Onu nasıl tamamlıyoruz? Eksilen o değerleri şurada blok e, post karbon dediğimiz filtreyle şöyle takalım yerine.
Sağlamış oluyoruz. Bu e, suyun içinde azalan mineral ve e, değerleri dengeleyip musluğu açtığımızda şöyle musluğumuzda mineralli, alkalili, pH değeri istenilen oranda olan bir su vermiş oluyor.
Bu veriyor.
Aynen, aynen.
Yani bir nevi tat mı?
Tat, tatlandırıcı ve eksilen mineralleri dengeli. Vücudumuzun ihtiyacı olan mineralleri dengelemiş oluyor.
Hmm.
Şöyle kullanışlı bir cihaz.
O zaman demek ki bu cihaz bir nevi suyu kademe kademe temizliyor.
Evet.
Ondan sonra tatlandırıyor. Tazeli hale getiriyor ve diyor buyur diyor.
Evet. Ve e, her zaman tazedir. Şöyle ki güneş görmüyor, beklemiyor. Siz bir bardak su alıyorsunuz, o yine arıtıp yerini dolduruyor. Sürekli canlı ve taze bir sudur. Bu da çok sağlıklı ve çok önemli.
Doğru. Hocam dolduralım bir bardak su.
Çünkü evet. Şöyle suyumuzu alıyoruz.
Şimdi bu su depodan ve buradan geçirerek.
Tabii e, depoda biriken su geldi, mineral filtreden geçti.
Evet, getirdi.
Şu anda içilebilir hale geldi.
İçilebilir hale geldi.
Evet.
Lütfen buyurun. Evet. Gerçekten de ben de bir yıldan fazladır kullanıyoruz.
Mükemmel bir su.
Eşim de çok memnun. Ee, iyi ki almışız, iyi ki karar vermişiz. O zaman biz bu bilgileri etrafımıza aydınlatmak adına, konuşmak adına, yarın Bakırköy'de bu gibi insanlar isterdiği takdirde size referans olursak, yönlendirirsek gider misiniz?
Tabii kesinlikle e, yardımcı oluruz. Bizim işimiz öncelikle hizmet. Tabii ki hizmetin bedeli var. Onu da e, alıyoruz ama öncelikle insanların sağlıklı su içmesini sağlamaya çalışıyoruz. Öyle bir hizmet veriyoruz.
Güzel. Bu ürün hocam, diyelim ki şu anda beş bin, altı bin, yedi bin gibi şeyler gördüm, fiyatlar gördüm.
Hı hı.
Ödemede de taksit imkanınız var mı?
Kredi kartına e, üç, altı, dokuza kadar bölebiliyoruz.
Yapabiliyorsunuz.
Vade farksız.
Güzel.
Tabii bankasına göre değişiyor. Bazı bankaların kısıtlıdır. üç ile başlar. Kimisi dokuza ama çoğunlukla dokuz taksit yapılabiliyor.
Yapılabiliyor.
Hı hı.
Bir de bu ürün hocam yılda bir kez yenilemek mi lazım bunları?
Şöyle söyleyeyim. E, bu demin bahsettiğimin bir, iki, üç ve tatlandırıcı. Bunların e, her evde günlük bir damacana, bir buçuk damacana su arıttığını düşünelim. Yılda bir bununla yenilemek gerekir. Şu ana filtre dediğimiz, membran dediğimiz filtre, bunun iki yıl ömrü var. Ha, iki buçuk, üç de gider ama e, iki yılda bir değiştirmek sağlıklı. Şöyle söyleyeyim, özetleyeyim. bir, bir, iki, üç ve tatlandırıcı mineral dört. Bunlara yılda bir değiştiriyoruz. Ana filtre iki yılda bir değiştiriyoruz. Bu şekilde her zaman taze ve sağlıklı su içmiş oluyoruz.
Diyelim ki bu şeyler değiştiği zaman onların yaklaşık fiyatı ne şu anda?
Ee, günümüzün piyasa şartları belli, hepimiz biliyoruz.
Evet.
Günlük fiyat değişiyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Şu anki fiyatımız bu dörtlü takım e, yedi yüz elli lira.
Komple takım olursa e, bin iki yüz elli lira.
Bir şey değilmiş.
He, yılda bir.
Yani yılda bir, he, bir kez değiştirmek daha mantıklı.
He. Zaten yedi yüz elli yılda bir, bin iki yüz elli iki yıl dolmuşsa.
Anladım.
He, bu iki periyot halinde değiştiği için e, çok da makul bir fiyat aslında.
Evet, doğru.
Bir damacana altmış beş yetmiş olduğunu düşünelim.
Evet, yılda yirmi dört bin lira suya vereceğimize buna vermek daha mantıklı.
Evet. Daha mantıklı. Hem sağlıklı, temiz, taze su içmiş oluruz, hem de paramız cebimizde kalır. Sokağa atılmamış olur.
Çok güzel. Hocam size ulaşmak için telefonunuzu verir misiniz?
Telefonum sıfır beş otuz iki yedi yüz yetmiş bir seksen bir on. yedi yirmi dört saat açıktır. WhatsApp'tan da mesaj atabilirsiniz.
Tek, bir, bir daha söyle hocam.
sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz yetmiş bir seksen bir on.
Tamam. Hocam teşekkür ediyorum. Başarılar dilerim. Ee, hem iyi niyetlisin, hem e, temiz kalplisin, hem de hizmet aşkıyla mücadele ediyorsun. Bunları sakın ihmal etme.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. E, hizmete devam inşallah.